Muhatap olduğun durum, başına gelen hâdiseler, sıkıntılar, mükâfatlar, iyilikler, kötülükler, güzellikler, çirkinlikler vesaire ya imtihan yani sınamadır, ya yaptığının karşılığıdır, hak ettiğin için verilmiştir veya ilahî ihsandır. Bunlar da ya lütuf kaynaklıdır, Allah Teala dilediği kuluna lütufta bulunur, ihsanda bulunur. Bu çeşittir. Ya da kahır kaynaklıdır. Allah Teala'nın kuluna dünyada çeşitli dünyalık nimetler verir. Ancak verdikçe kul azar ve bu verilen ona kahır kaynaklı olduğundan ahirette kulun cezasını arttırır. Her ne yol üzerinden ve ne şekilde bir durum ortaya çıksa da unutulmamalıdır ki bu sonucu belirleyen varlık sahnesine çıkışta yine kişinin kendi talebidir. İşte kulun evvelde bu talebine âyân-ı sabiti yani sabit değişmez hakîkati denilir. İlim maluma tabidir diye ifade edilen düstûrun izâhatı Allah Teala'nın ilmi yani bilgisi maluma yani bilinene göre açığa çıkmaktadır. Başka bir deyişle varlık, o birim, o mertebede yani âyân-ı sabite mertebesinde Allah Teala'nın neyi talep etti ise, Allah'tan neyi talep etti ise Allah Teala'nın o varlığı talebi üzerine halk etti demektir. Bu durumda kula gelen yine kendi hakikatinden ve kendi hakikatinin gereğince gelmektedir. İlahi huzurda edebin gereğini bilenler nezdinde yapılması gereken şudur ki, kınayan yine kendisini kınamalı, öven ise övgüsünü ve şükrünü Allah Teala'ya yöneltirken her halükarda hamd Allahu Teala'yadır demelidir.